Böyle bir şey yok. Cenab-ı Hak hiç kimseye vekillik görevi vermemiştir. Ve mâ erselnâke aleyhim vekîlâ diyor ayet-i kerime. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Rabbukum a'lemu bikum. İsra suresinin sonlarında Rabbukum a'lemu bikum. Rabbiniz sizin ne durumda olduğunuzu çok iyi bilir. Kaçıncı ayet? İsra. Rabbukum a'lemu bikum in yeşe yerhamkum ve in yeşe yuazzibkum. Eğer merhamet 54. ayet İsra suresi. Eğer Rabbiniz merhametini gerektiren, ikramını gerektiren davranış gösterirseniz size ikramda bulunur. İşte bu rahim sıfatıyla olan şeydir. Yani ikramını gerektiren davranış gösterirseniz size ikramda bulunur. Ve in yeşe yuazzibkum, evin yeşe yuazzibkum ya da onun azabını gerektiren davranış gösterirseniz azap eder. O zaman yani merhamet eden de Allah'tır, azap eden de Allah'tır. Peygamberimize ne diyor? Ve mâ erselnâke aleyhim vekîlâ. Seni onlara vekil olarak göndermedik. Sen orada vekil falan değilsin. Yani sen insanları bana karşı koruyamazsın. Beni de insanların yanında temsil edemezsin. Sen sadece elçisin. Zaten Allahü Teala yine İsra suresinin 2. ayeti, 3. ayeti en başta. Tevrat'ı şöyle bu kelimeyle özetliyor. Diyor ki, Estağfirullah, 2. ayet. Ve ateyna Musa'l kitabe, İsra 2. ayet. Musa'ya o kitabı verdik. Ve cealnâhu huden li beni İsrail. Onu İsrailoğullarına yol gösterici kıldık. Peki ne dedin ya Rabbi? Ellâ tettehidû min dûni vekîlâ. Benimle kendi aranıza birini vekil olarak koymayın. Benimle kendi aranıza kimseyi vekil koymayın. Şimdi hurafeciler bu vekil kelimesini çok kullanırlar değil mi? Falanca vekil. Kime karşı? Allah'a karşı, haşa. Ve Cenab-ı Hakk'ın asla kabul etmediği bir şeydir. Öyleyse hiç kimse Allah'ı temsile yetkili değildir.